Öncelikle bir çekeyim bunu ben. Görüntüsü dıştan da oldukça güzel. Şöyle normal standart kapısı var. Şöyle. Çatısı da oldukça güzel, yüksek. Daha ferah bir görüntü de veriyor. Şöyle bakın. Çok güzel, sevimli bir ev. Şu tebeşir görüntüler var burada. Şöyle içine tekrar bir daha girelim bunu. Şöyle içeri girince sağ tarafta evin e, var. Oldukça geniş bir banyosu var. Şu kısımda bakın e, duşakabin yapılıp çevrilebilir. O alttan zaten zemine ayrılmış. Giderleri falan ona göre yapılmış. Şurada tuvaleti var, klozet var. Klozetleri oldukça geniş bir alan var burada. Bu şekilde şu çatının şekli, tavanın şekli çok hoşuma gitti benim. Oldukça güzel, havalı bir hali var. Ee, orası mutfak ve salon. Salonu oldukça güzel, havadar bir salonu var. Ee, on iki on üç metrekare mutfakla birlikte şöyle. Şuraya e, en azından iki tane kanepe rahatlıkla ve masa da konulabilir. Rahatlıkla iki kişilik bir ailenin, belki de dört kişilik çekirdek ailenin rahatlıkla kalabileceği bir yer. Şöyle tavanlar bu şekilde avize de takılabilir. Alt şu beşik tavan dedikleri model. Ee, firma bu, yapan firma. İlgilenen arkadaşlar şöyle şuradaki e, ilettiğim bilgilerden iletişime geçebilir. Bunlar normal standart olan ürünler ama istenirse e, farklı modeller e, isteğe göre yapıyorlar zaten. Şöyle mesela bakın şunun da camları, pencereleri alta kadar iniyor. Bunların fiyatı nedir? Yani fikir edinmeleri için tabii
Bunlar e, seksen beş bin lira ile yüz otuz yüz kırk bin lira bandında değişiyor özelliklerine göre.
çok güzel.
Mesela içinde kimisinin de parke var, kimisinin camı bu şekilde, vitrin şeklinde.
Evet.
Kimisinin özellikleri mesela tek bölme, kimisi çift bölme. Ona göre fiyatlarda oynama oluyor. seksen beş ile yüz otuz yüz kırk bandında değişiyor.
Yani bunlar şu an için böyle. Üç ay sonra e, izleyen arkadaş e, fiyat değişecektir tabii ki.
iki ay sonra tabii ki bu fiyatları görmeyecek büyük ihtimalle.
Ona göre ben e, şöyle iletişim bilgilerinizi tekrar paylaşayım. Şuradan güncel fiyat bilgilerini alabilirsiniz. Şuna da bir içine girelim. Bu da o beşik tavan dediğinizden öyle değil mi?
Evet. Talep doğrultusunda içine parke döşenmiş.
Aa, bu daha da güzel ya. Çok güzel şu banyonun ortada falan oluşuyor.
Vitrin cam, geniş cam konmuş.
Çok güzel bu da. Şöyle klozet var. Lavabosu var burada. Şurası da duşakabin yapılır. Duşakabin sonradan isteyen yapıyor, öyle değil mi?
Tabii kişinin zevkine bağlı ama biz pek şey yapmak, müdahale etmek istemiyoruz.
Şöyle menfez yerleri var. Elektrik düğmeleri bu şekilde yüzeyden gidiyor.
Banyo kapısı bu şekilde P V C'den çürüme, paslanma falan yapmaz.
Yani böyle bu şekilde ferahlık olsun diye insanlar rahat olsun diye mesela.
Çok daha güzel. Evet, zaten şöyle penceresi oldukça geniş. Zemine kadar. Fransız balkon diye mi geçiyor bunlar?
Evet.
Tavanlar beşik tavan denilen. E,
Sürgülü pencere oluyor, komple açılan şekilde direkt önüne veranda yapılıyorsun.
onlar isteğe göre her türlü yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Kapıları böyle Amerikan panel kapı.
Küçük evler var işte. Bunun genelde kamp yerlerindekiler, bahçelerindekiler, işte bungalov tarzı yeri olanlar oluyor.
Evet.
Ya da bahçesi olanlar geçiyorlar, bahçesinde kullanıyor.
Bunlar da acaba ruhsat gerekiyor mu?
Yok, bunlar taşınabilir ürünler. Ruhsat gerekmiyor.
Ha, evet.
Bunu alıyorsun, koyuyorsun, uzun süre kullanabiliyorsun. Başka yerden başka yere taşıyabiliyorsun.
Ee, taşırken sökülüyor mu? Parçalanarak mı sökülüyor?
Yok, hayır. Bunun askılıkları var.
Bütün olarak.
Ana aksamlarda askılıkları var. Vinç kaldırıyor.
Ha.
Bir kamyonun ya da kendi sırtına alıyor, götürüyor.
Hı hı.
İstediği yere tekrar kurabiliyor.
Evet.
Herhangi bir sökme takma işlemi olmuyor.
Hı hı. Peki bu e, alındığı zaman elektrik, siz sadece bunu götürüp yerleştiriyorsunuz.
Biz götürüyoruz, bırakıyoruz.
Elektrik, su tesisatını falan alan kişi mi yapıyor?
Yani zaten her şey bağlı. Sadece dışarıdan ana akımını veriyor, o kadar. Başka bir yapacağı bir şey yok.
Ha.
Tesisat zaten çalışıyor kendi içerisinde.
Evet. Oldukça güzel burası. Çok hoşuma gitti. Şu Fransız balkon oluşu çok güzel.
Evet, o değişiyor, daha da değişiyor. Daha genişleri, sürgülleri oluyor. Çift camlar, açılanlar oluyor.
Evet.
Zevke hitap.
Evet. Evet. Dıştan da oldukça güzel. Taşlar görüntüsü verilmiş.
Çatının bu şekilde olması işte kimi insanlara göre işte daha ferah oluyor. Yani akıntı daha iyi oluyor. İnsanlar suyu kullanmak istiyor mesela, önüne alıyor.
Evet. Ha, o, evet, bahçelerde kullanmaya da güzel olur.
Önüne bir oluk yapıp kullanmak istiyorlar. Ya da yüksekliği arttığı için daha bir ferah oluyor. Genelde aileler tercih ediyor tabii bunu. Mesela düz çatıları genelde iş için kullananlar, büro tarzı kullananlar ya da inşaatlarda kullananlar, ev için kullananlar tercih ediyor. Bunu
Bunlar üst üste de konulabiliyor herhalde, değil mi? Katlı olarak da yapılıyor.
şunlar beşik çatırları üst üste koymak mümkün değil ama düzleri üst üste koyabiliyorsun.
Yok. Düz olanlar konulur. Aha. Şöyle karşıdan da bir gösterelim gidelim. Akdeniz güzel yapıyor. İçeride ne var demiştiniz?
İçeride konteyner çeşitleri var. Genelde ikinci eller var burada. İşte bu şekil tuvaletler var. Seyyar tuvaletler. Bekçi kulübeleri var.
Ha, bekçi kulübeleri var. Bu bekçi kulübeleri ne aralarda fiyatları?
Evet, tabii. Bunlar yirmi, yirmi bin lira bandında gidiyor.
yirmi bin T L civarında. Hı hı.
O tuvaletler nasıl?
Yani çiftliler var, tekliler var. Bu çiftli tuvalet, e, bu banyo pardon.
Ha. Abi o banyo yan tarafta tuvalet mi yoksa?
Burası banyo. Büyük ihtimal burası da tuvalet.
Şöyle orası tuvalet. Ha, ara.
Tuvalet banyo.
Anladım. Oldukça güzel. Ha, şurada da var zaten. Aa, pırıl pırıl çok güzel.
Bu sanırım
Bu da kuş.
bu şekilde kullanılmışlar var. Bunlar kullanılmış konteyner.
Bunlar ikinci el öyle değil mi?
Tabii mesela bak paslanmaz çelik size biliyorsun. Yani pas falan tutmuyor. İkinci yani.
Evet.
Çok dayanıklı ve sağlam bir şekilde.
Ağırlıkları nasıl bunların? Ne kadardır ağırlıkları?
Yani iki ton civarında bunlar. Şu ürünün ağırlığı iki ton civarında.
İki ton. Hı hı.
Ama çok sağlam bir malzemeden yapılmış.
Hı hı.
Mesela kimi e, konteynerların aralarında on, işte altmış santim oluyor, seksen santim oluyor. Bunlar elli santimden yapılmış. Yani alt zeminin daha sağlam olmasını sağlıyor bu da.
Ha.
Esneme falan olmuyor yani.
Evet.
Daha kaliteli. Ölçüden ölçüye değişiyor.
Hı hı.
Kaliteden kaliteye değişiyor. Az kullanılmış, çok kullanılmış. Tadilattan geçenler oluyor.
Bunu çekmiş. Bu da ikinci el öyle değil mi?
Bu ikinci el ürün.
Evet.
Bakım aşamasında mesela bu.
Ha, bunu siz bakıma mı çektiniz şimdi?
Tabii bunun bakım yapacağız buna.
Bakım yapacaksınız buna. Hı hı.
Hasarlı yerlerine tadilat yapıyoruz.
Ha.
Tadilattan geçiyor. Kullanışlı bir hale geliyor.
Şunu mesela bu haliyle almak isteyen kaça alır?
Yani bu bu şekilde bölmeli olduğu için bu da altmış bin lira civarında satılıyor.
Ha.
Bu da günümüz fiyatları. Şu an için altmış bin lira bunlar için uygun fiyat.
Şu an için evet, şu, oldukça güzel fiyatlar.
Şu an için bu fiyatlar çok uygun fiyatlar. Evet.
Hı hı.
Piyasa ortalamasının altında aslında.
Bunları peki e, nakliye ücretleri kime ait?
Yakın bölgelere biz kendimiz götürüyoruz ama biraz uzak olduğu zaman
Ha,
onu alıcı arkadaşın karşılaması gerekiyor.
anladım.
Her yere götürme şansımız olmuyor.
Bunlar bunlar bakıma alınmış herhalde değil mi?
Evet, bu tamamen bakım halinde.
Evet.
Bayağı bir yıpranmış haldeydi. Bunun bayağı bir işçiliği var. Yapacağız işte.
Evet.
Tavanı çok kötüydü mesela. Yapıldı şu an.
Aha.
Boyası falan yapılacak. Üst zemini yapılacak. Duvarlar yeniden yapılacak.
Evet. Bayağı bakım gerekiyor. Bura imalathane mi?
Bu mesela, evet, burası imalathane bölgesi.
Aha.
Montaj kısmı da şu an çok önemli. Bu çok kaliteli bir konteyner. Yani Kızılay'ın e, afetlerde kullandığı konteyner.
Aha.
İçerisindeki işçilik diğer konteynerlerden çok farklı. Bunun hem altında izolasyon sistemi var, hem üstünde izolasyon sistemi var. Panelleri, sandviçleri daha kalın.
Yani daha dayanıklı ürün, daha kullanışlı ürün.
Hı hı. Ağır, ağırlığı nasıl bunun? Bu da öbürleri gibi iki ton mu yoksa?
Hayır, bu diğerlerinden mesela ağırlık olarak daha ağırdır. Mesela tavanda metopan kullanılmıştır.
Hı hı.
Diğerlerinde metopan kullanılmaz.
Evet.
Bunların altında kalın metopan var. Altında ekstra bir saç daha var.
Çatı izolasyonu nasıl bunların?
Yani yalıtım, yalıtımla izolasyon çok sağlam dayanıklı ürün.
Hı hı. Yapısı da çok güzel. Yerde kaplamaz. Sürgülü böyle.
Evet. Daha uzun ömürlü yapılmış. Şu gördüğünüz konteyner on beş yıllık konteyner yani.
Evet.
Hiç kendisini göstermiyor mesela.
Bunu bakıma aldınız öyle mi?
Tabii bu. Şu an tadilattan geçmiş bu.
Burası banyo kısmı mı oluyor? Bayağı büyük.
Burayı e, mutfak olarak kullanmış. Normalde burası banyo.
Ha, mutfak mı?
Tabii değiştirilebiliyor kişi.
Hı hı.
Bizim e, sattığımız arkadaşlar bunu banyo olup iptal ettiler.
Mutfak olarak kullanmış.
Mutfak olarak kullandılar. Biz daha sonra tekrar geri alıyoruz onu mesela.
Ha, hariç.
Arkadaşın işi bitiyor. Bunu büro olarak kullandı.
Ha, ha.
Büro olarak kullandı. Bir yıla yakın kullandı. Ondan sonra biz tekrar kendisinden geri aldık. Bize geri sattı yani.
Ha.
Onu da yapıyoruz işte. Yani aldık, verdik, gönderdik yok.
Ha, çok güzel. O çok güzel.
Yani bir sıkıntı yaşıyorsa gidiyoruz, müdahale ediyoruz.
Hı.
Yani şurasında bir sıkıntı var, burasında bir sıkıntı var, işte altında kırık var, sağında kırık var dendiği zaman gidiyoruz, müdahale ediyoruz. İstemesek geriden değiştiriyoruz başkasıyla.
Belli bir süre garanti veriyor musunuz yoksa?
Yani o tarz bir sıkıntımız olmuyor. İkinci ellerde garanti vermiyoruz ama sıfırlarda da zaten iki yıla yakın herhangi bir problemle karşılaşmadık şu ana kadar.
Ha. Üretim hatasına karşı var değil mi?
Olmuyor yani. Yani öyle bir müşteriyle problem yaşadığımız zaman direkt kendisiyle bir şekilde çözümü sağlıyoruz.
Hı hı. Güvercinleri siz mi besliyorsunuz?
Bunlar da hobilerimiz tabii.
Nasıl?
Hobi olarak yaptığımız işler.
Ben güvercin videoları da çok çekiyorum. Onlar her hafta İstanbul'da Edirne Kapı Kuş Pazarı var. Oraya gidip oradan çekiyorum.
Uçmak istemiyorlar. Uçtular tamam.
Nasıl?
Uçtular bunlar bayağı. Bu da ayrı bir alan. Yine taklacısı var. Taklacısı var, dalgacısı var, mağaza var.
Ben o çok güzel ya. Takla da atıyorlar.
Evet, evet. Bu da prefabrik bina.
Hangisi?
Bu.
Ha, onu da çekebilir miyiz?
Tabii tabii.
Onu da bir çekelim. Girelim.